Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz.
<laughs> Bunu bilerek yaptım, bekledim seni. Bugün İzmir bomba yapacağız. Yaparken zaten hani tarifini vereceğiz. Çok hiç zor bir şey değil. Malzemeleri çok çok az.
Evet.
Normal çikolatamızın yanında beyaz çikolata yaptık. İçinde de badem parçacıkları var. Ne koyarsanız onlu olur dediler de aldığımız bir yer. Hatırlıyorsun değil mi? Almıştık ya.
Evet.
Neli var demiştik. Neyli koyarsanız onlu olur dedi. Biz de beyaz badem çikolata erittik.
Güzel tadı.
Kaseye alın. Cezvenin içine su koyun, açın altını. Kaseye koyun, üstüne çikolata koyunca eriyor zaten. <laughs>
Ne usulüydü o?
Benmari.
Benmari usulü. Evet, çikolatalarımız.
Ne demekse artık. İşte öyle çikolatamız var. İçine de süreceğiz. Sonra da tadım testi. Oldu.
Çay bardağı. <laughs>
Evet. Daha demin tarifi okurken çay bardağıyla su yazıyordu. Ben de çay bardağı dedim. Hala dalga geçiyor. Hala gidiyor.
Patlamaya hazır olun.
Malzemeler. Bir tane kase. Bir çay bardağı su. Çay bardağı. Biraz daha koyayım da tam çay bardağı olsun.
Çay bardağı ama. Çay bardağıyla yaparsanız <laughs> olmaz.
Çay bardağı olmaz. Şimdi çikolatalarımızı sonra şey yapacağız ama yeni göstereyim. Çok güzel gözüküyorlar çünkü. Çikolata.
Evet.
Kaşık. Un. Bu da 1,5 su bardağı.
Bardağı.
Hayır, su bardağı. 1,5 ama. Şimdi bir de şeker. Gülü koyamayacağımız için şeker.
<laughs>
<laughs> İsterseniz siz çeyrek çay bardağı şeker koyun. Şimdi önce, onu koymadan önce anlatıyorum, iyi dinle. Ha bir de şey var, şekerli vanilin var. Biz de koyacağız. Bir de
Bizim olmadığı için koyamıyoruz.
evet, markete gittik, <laughs> üşendik.
Evet. Sen koyuyormuş gibi yap yine de.
Şekerli vanilin mi?
Evet. Ay ya ben çok...
Koydum. Önce şekeri koysaydık bir tane az kaşık harcardık.
<laughs> Sen yaptın.
Ne? Bu kadar mı?
Ne? Evet, bu kadar.
Koydum.
Bunu karıştırıyoruz. Güzelce. Neden bu kabı tercih ettiğimizi anlatır mısın?
Vallahi hiç bilmiyorum ya. Baktık hamur az gibi olacak. Ekleme yaparız üstüne. Bunu buraya koyalım.
Yamuk koydu.
Bu bir su bardağı. Şimdi yarım su bardağı.
1,5 su bardağı un. Bence bunu sanki yavaşça katacaktın ama
Nasıl yavaşça?
ne bileyim öyle gibi hatırlıyorum. Böyle. Neden elinle karıştırmıyorsun?
Önce. Elimle karıştıracağım. Önce bir şurayı iyi bir toplayayım, karıştırayım. Bir su bardağı su az sanki ya.
Sen karıştır karıştır.
Olacak mı?
Bence olur.
Bir de az gibi. Neyse ben bunu ilave yaparım olmadı. <gasps> Artık bir hamurumuz yok.
Ben sana dedim.
O zaman ben elimle girişiyorum artık. Bu ne ulan? Çok az bu.
Karıştırıyoruz. Evet, neden öyle oldu? Bence unu da az gelmiş.
Unu az.
Sen una mı az demiştin, suya mı?
Hepsine. Bu bence hemen 6-7 tanelik tarif.
Çok çektin kendini. Şöyle yap. Yok yok, sen çek, ben şöyle. <laughs> Oyun mu oynuyorsun lan benimle?
Evet. Bu çok az oldu. Sevgili takipçilerim. Çoğaltacağız büyük ihtimal. Çünkü bizim çok çikolatamız var.
Ama çok ince açacağını düşün.
Baksana un acayip az geldi.
Birazcık daha koyabilirsin.
O zaman bir çay kaşığı.
Siz bunu 1,5 değil de 2 yapın bence.
Harbiden ya çok az oldu.
<laughs> Duruma göre üstüne yine su eklersiniz.
Böyle ilk unu koyduğumda toplanıyor gibi oluyor. Sonra toplanmıyor.
<laughs> Neden bunu ekrana bakarak yapıyorsun?
Evet, ekrana bakarak yapıyorum. Oraya bakmıyorum. Bu da bir yetenek işte. Şimdi hamurumuzu yaptık. Bu hamur yarım saat. Niye gülüyorsun? Takipçilerimize bir şey anlatıyorum. Bak bu hamuru anlatıyorum. Bu hamuru yarım saat dinlenmeye bırakacağız arkadaşlar. Yarım saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Kapattığım gibi geri açtım. <laughs>
Terlikler.
Terliklerim düştü.
Hamurumuz dinlendi. Bakın dinlenmiş bayağı.
Evet.
Şimdi onu
Açacağız ince ince.
ben gelmeyeyim yani.
<laughs> Gel.
Tamam.
Gel gel. Her şeye maydanoz.
Sensin maydanoz her şeye. Daha demin sensiz videomu çekeceğim <laughs> diyordun.
Kes.
Demek ki artık Gül beni sevmiyor. Benim kafam çıkmıyordur inşallah.
<laughs> Bakıp geleyim mi?
Bak bakalım. Bunu bayağı ince açmamız lazım.
Bakalım becerebilecek miyiz?
<laughs>
Bir şey değil mi? Bence gayet ince oldu sanki.
Bakayım.
Ama yapıştı.
Kaldırıyorum. Evet. Öyle bir durumumuz var. Onu nasıl halledeceğiz? Yo. Çok da fena değil.
Biraz daha. Ama kapandı işte.
Dur dur dur.
Kaldırınca kapandı.
Bir saniye. Şuraya kaldıralım şöyle. Devam.
Bak bunun ortasına hemen koyalım.
Hadi koy hemen.
Hiç şey yapmadan. Çok geç. Ne kadar koyayım?
Koy bakalım sen biraz.
Bu kadar yeter mi?
Hı?
Bu kadar yeter mi? Çok mu az oldu?
Az oldu ya. Biraz daha koy.
Bu nasıl?
Hı?
Bu nasıl?
Güzel. Şimdi onu ne yapacağız biliyor musun? Bak şimdi. Kaşıkla böyle güzelce yaydırın. Tarifte bu arada dondurulmuş da diyor. Siz bunu isterseniz çikolatayı böyle bölüm bölüm aynı bu şekilde yağlı kağıda sürüp buzdolabında, buzlukta dondurup üstüne koyup fırında tekrar açılmasını sağlayabilirsiniz. Ama ben hep böyle yaptım. Böyle de güzel oluyor. Şimdi bu çok artıyor yaparken. O yüzden böyle güzelce.
Evet.
Bu da biraz küçük olmuş. Bir dahakine büyük yapalım. Çikolatayı yani. Şöyle yapıyorsun. Tamam mı?
Hı hı.
Yaptıktan sonra buradan sıkıyorsun.
Ben onu kendim boyuma göre.
Bu sana özel. Little.
Evet.
Sonra buradan kesiyorsun. Altından açıklık olmaması lazım. Altındaki açıklığı kapatıyorsun.
Yalnız bayağı ince olmuş ha.
Evet, güzel açmışsın. Sonra böyle oluyor. Altı da böyle kapanıyor.
<laughs> Çok küçük oldu.
Böyle o Little Boy.
Küçük oldu.
İki tane çıkarmış ondan abi. Al bakalım.
Biraz daha büyük oldu.
Biraz daha büyük oldu.
Evet, şimdi ben de sana yardım edeyim, göstereyim. Bu şekilde yaptık. Şimdi tepsiyi doldurup hemen geliyoruz. Bu sefer de ben böyle kapatayım mı? Hadi tepsi dolunca bak şimdi ben bak bir açacağım, tepsi dolacak. İşte tepsi doldu, bu kadar basit.
Ve hemen şipşak hallettik.
Tepsiyi doldurduk. Şimdi bu biraz arttı, bunu boş ver. <laughs> Çok çıkıyormuş bizim verdiğimiz ölçülerden.
Ve biz yuvarlak yapamadık arkadaşlar.
Fırınımızı çok özür dilerim.
Ne kadar uğraşırsak uğraşalım yuvarlak <laughs> olmadı. Hepsi elips oldu. Hatta elips bile değil.
Yine güzel olacak gibi duruyor. Dur bakalım.
Bence de bayağı ince açtık çünkü.
Şimdi bu fırını şu şekilde ayarlıyoruz. Bunu maksimum mu yapıyorduk?
Evet.
Bu şekilde maksimum aldınız. 5-6 dakika biraz ısıttınız. Gül gibi yatmayacaksınız. Biraz çalışmanız lazım böyle şeyler için.
Ya
Hepsini bana yaptırdı videoyu kapatınca. Onu aç, bunu yap.
sen nasıl bir yalancısın ya?
Tövbe. Sonra fırına bunu koyduk.
Beni çarpılıyor.
Bakın şimdi bir çekeceğim ve olmuş olacak. Bak koyduk. Patlamış lezzette.
Yani kesin buralar tam oturacaktır eminim ki.
Oturacak tabii, ben yaptım çünkü. Olmuş olmuş, bu güzel olmuş.
<laughs> Patlamış arkadaşlar ya.
Patlamış ya, çok ince yapmışız ya. Çok ultra ince olsun diye uğraşmıyor.
Evet.
Tarım testi.
Yok, yanımıza otur da öyle şey. Yanımıza otur <laughs> yalnız.
Şimdi önce
Yanımıza otur.
siz kimsiniz?
Hayali arkadaşım ve ben.
Önce şunları tadalım. Bunlar normal çikolatalı.
Hayır, ben önce beyazı yemek istiyorum.
Hadi önce beyazı yiyelim o zaman. Hadi.
Bu biraz yağını salmış.
Beyaz biraz yağını salmış. O yüzden beyaz sürmelik çikolata bulun.
Bence içindeki bademden dolayı da olabilir.
Olabilir. Biz beyaz çikolatayı erittiğimiz için salmış.
Oh.
Pişmemiş.
Pişmemiş mi?
Pişmiş mi? Ya da çikolatanın tadı böyle geldi.
Hı hı. Pişmiş ama olsun, baksana.
O zaman beyaz çikolatalı bir daha yapmıyoruz. Çok kötü olmuş çünkü. <laughs> Bir de diğerinin tadına bakalım hadi.
Ama böyle ben sen yiyebilirsin.
Bu daha güzel.
Oh.
Aha. Hı?
Bu güzel. Ama bir öncekini ben beğenmedim.
Beyazı ben de beğenmedim. Ne olmadı acaba? Ama bu çok iyi. 5 dakika 6 dakika yazıyordu değil mi tarifte?
Hı hı.
5-6 dakika sürmüyor. 10 dakika 15 dakika kadar sürdü. Bir de çok ince yaptık bakın. Mesela. Çikolata gözüküyor alttan patlamış.
Benim elimdeki daha ince mesela.
Hı. Ama bu şeyin pişmesi 10 dakika sürdü. Bu beyaz çikolata niye böyle oldu onu ben merak ediyorum ya. Tüh. Halbuki eritmişken ne güzeldi tadı değil mi? Ya da bu hamur çok kalın o yüzden.
Hı hı. Koyduk ya.
Koyduk tabii.
Valla çikolatalı güzel olmuş. Beyaz çikolatalı olmamış.
Beyaz çikolata olmamış.
İkisi de çikolata aslında.
Bakın. Lezzet patlaması. Çünkü ben yaptım, gül elini sürmedi.
<laughs> Yalan söyle. Boş verin arkadaşlar, yapmayın bomba falan.
Lezzet patlaması.
Gidin alın yiyin.
Harbiden ha.
Gerek yok yani. <laughs> Biz öyle şey olsun diye.
Tamam, yapmak daha uyguna geliyor mu?
Keyfi.
Daha uyguna geliyor tabii ki de. Çünkü çok fazla çıkıyor. Şu an bizim elimizde nereden baksanız 15-20 tane İzmir bomba çıktı bir tariften.
Ama dışarıda yediklerimiz daha lezzetli bence.
Tabii dışarıda yediğimiz kadar lezzetli olmadı.
<laughs>
Ne bu heyecan?
Videoyu kapatacağım yanında.
Hadi kapat.
Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi desteklemek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapıp beğeni yapabilirsiniz. Instagram'ımızı da bekliyoruz. Oraya da yeni şeyler <laughs> çekmemiz lazım.
<laughs> Hayır ya, ben beklemiyorum. Ben istemiyorum Instagram'ı.
Tamam, YouTube'a gelin o zaman. Abone olun arkadaşlar.
<laughs>
İzleyen herkes abone olursa çok çok çoğalırız.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.